Reklam sıralaması eşiği nedir biliyor musunuz? Bilmiyorsanız Google Ads maliyetlerini tam olarak anlamanız mümkün değil. O yüzden dikkatle bu videoyu izleyin lütfen. Google her aramada mini bir açık arttırma yapar. Ama her reklam bu açık arttırmaya otomatik olarak girmez. Reklamın gösterilmesi için geçmeniz gereken bir minimum kalite sınırı vardır. İşte buna reklam sıralaması eşiği denir. Ve bu eşik her aramada yeniden hesaplanır, yani sabit değildir. Peki bu eşiği ne belirliyor? Teklifiniz, teklif stratejiniz, reklam kalite puanı, reklam metninin ve uzantılarının performansı, kullanıcının konumu ve cihazı, aramanın konusu, açık artırmadaki rekabet seviyesi ve hesabın genel güvenilirliği gibi birçok bağlamsal faktör devrededir. Yani kısacası reklam sıralaması eşiği, teklif, kalite, rekabet ve kullanıcı bağlamının birleşiminden oluşan dinamik bir minimum standarttır. Her reklam bu eşiği geçmek zorundadır. Peki tıklama başı maliyetleri nasıl etkiliyor bu? Reklam sıralaması eşiği ödediğiniz gerçek tıklama başı maliyeti e, doğrudan etkiler. Çünkü Google ne kadar ödeyeceğinizi bu eşik üzerinden hesaplar. Altında hiç rakip olmasa bile eşik seviyesi yüksekse o seviyeyi aşmak için daha fazla ödemeniz gerekir. Eşik düşükse daha az ödersiniz. Eğer sizden daha düşük sırada kimse e, bu eşiği geçemiyorsa Google size bir rezerv fiyat uygular. Yani sizden başka bir reklam veren olmasa dahi bir minimum ödeme tutarı vardır. Üst konumlar reklamda her zaman daha değerlidir. O yüzden buralarda eşikler yüksektir. Dolayısıyla tıklama başı maliyetleriniz de daha yüksek olacaktır. Şimdi bunu basit bir örnekle netleştirelim. beş reklam veren olduğunu düşünün. Sıralama skorları seksen, elli, otuz, on ve beş. Üst alan için gereken eşik kırk ise sadece seksen ve elli bu eşiği geçer. seksen puanlı reklam altındaki elliyi geçmek için gereken minimum tutarı öder. elli puanlı reklam ise eşiği geçecek olan kırkı aşmak için gereken minimum tutarı öder. Bu minimum tutar teklifiniz değil, sizden bir önceki rakibin bir lira fazlasıdır. Yani seksen puanlı kişi yaklaşık elli bir lira, elli puanlı kişi yaklaşık kırk bir lira öder. Özetle eşik yükseldikçe maliyetleriniz artacaktır. Reklam kalitesi yükseldikçe de eşiğiniz düşecek ve maliyetleriniz azalacaktır. Görüşürüz, hoşça kalın.